Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle elif'e bir sarılalım. Eylül'e özür diliyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Maşallah ama tam bilim adamı tipi var.
Olacak inşallah.
Olacak inşallah. Tebrik ediyorum.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Annemizi de tebrik ediyorum. Babamızı da tebrik ediyorum.
Hocamız hocam.
Hocamızı da buyurun. Merhabalar, buyurun. Bu iş tam bir takım çalışması.
Aynen hocam. Evet, Sayın Bakanım öyle. O şekilde yürütüyoruz işleri.
Biz de nasıl mutlu oluyoruz. Başarıyoruz sayenizde. Artık eğitim şehri diyoruz.
Cuma günüydü.
Deneme sınavındaki e, çocuklarımızı kabul ettik o sırada. Nasıl dedim hatta deneme sınavlarının e, yapıp yapılması ile ilgili. E, çok olumlu bir şey.
Eğitime verdiğiniz katkılardan dolayı da çok teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederim.
Denemeleriniz çok güzeldi, kaliteli sorulardan oluşuyordu.
Müdürüm yaptı. Abdullah kardeşimiz.
Geliyor efendim.
Mehmet abimiz. Tam bir, bizde de tam takım çalışması var.
Evet.
<laughs> Diyorum zeki anneden geliyor diyorum önce. <laughs> Genetik olarak diyorum. Doktorum daha iyi bilir ama başarı güzel bir şey.
Gerçekten varsa öyle bir şey söylemem lazım babasına ya.
Var.
Geçen
Bilimsel olarak ispatlanma iyi.
Var var var.
İyi.
İki anne bir baba.
Çok sevindim.
Ee, İslahiye'de Ömer'e gittik. beş yüz puan ve deprem bölgesinde beş yüz puan.
Evet.
beş yıl önce kız kardeş de şu an Cerrahpaşa tıpta okuyor, o da beş yüz puan almış.
Ha, işte inşallah genetiktir.
O yüzden kızım da geliyor.
Derin de gelecek inşallah.
Evet.
İnşallah.
Kızım da derinden gelecek inşallah. Bu işteki başarı hikayeni bir anlat. Millet de bir dinlesin seni. Biz de bunu kullanalım.
Ee, en önemli şey bence asla motivasyonunu ve istikrarını kaybetmemek. Çünkü motivasyonu bir kere kaybettin mi geri kazanmak çok zor oluyor. O yüzden ben her zaman böyle kendi kendime e, gideceğim bir lisem var, bir hayalim var. Onun tutkusuyla çalıştım, o hayallerle çalıştım. Bir hedefimizin olması bence çok önemli. Ve düzenli bir soru sayım vardı. Ev, evden, okuldan tabii ikinci dönem olmadı ama okuldan eve gelince derslerimi aksatmıyordum. O, okulumda derslerimi iyi dinliyordum. Sizin yaptığınız denemelerle kendimi ölçüyordum, değerlendiriyordum.
Bizim de bir çorbada tuzumuz oldu mu?
Tabii ki.
Çok iyi. Çok mutlu oldum. Kitaplarımız. Kitap kurduna. Şöyle çıkaralım. Yok yok yok. Artık yaşlandım. Şimdi. Bu da tam altınımız kızım. Canın ne istiyorsa onu al.
Efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Kızımı bir daha öpeyim ben. Yolun bahtın açık olsun.
Teşekkür ederim.
İnsanlığa güzel hizmetler yap inşallah.
İnşallah.
Evet, tebrik ediyorum.
Buyurun. Teşekkürler.
Allah esirgesin.
Başkanım başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah kalanlarınıza sağlık versin efendim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sizden razı olsun. Sizden de razı olsun.
Önce tebrik ediyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
O kadar mutlu olduk ki anlatamam size.
Sağ olun. Ben bu hizmetlerinden memnunuz şu anda ya.
Ee, biraz önce de Eylül de o da Galatasaray'ı yazmış.
Evet, o da Galatasaray yazmış.
İnşallah daha da iyi olacak.
Ee, aynen Kayran öyle.
Daha da iyi olacak.
Beraber inşallah götürüp Davut Vali'ye teslim edelim çocuklarımızı.
İnşallah.
İnşallah öyle yaparız hocam vesilenizle.
Bu da mı Galatasaraylıyım?
Evet, o da alır devam ettirir.
Öyle tercih etmişler.
İnşallah.
Yeni Fenerbahçe.
Güzel bir lise, güzel bir üniversite.
Allah razı olsun. Görüyor, bu da mı Galatasaray Lisesi
Allah mübarek etsin.
Evet, Galatasaray
diyor.
Öyle
Evet.
Lisesi.
tercih yapmışlar.
Galatasaray, İstanbul erkek, Ankara.
Demek ki bir şey var yani. Tercih ettiklerine göre bir şey var demek ki.
<laughs> Şey var, evet.
Yani bizim
Oy Allah.
Biliyorum, biliyorum.
Allah.
Medeniye yayan okula giderdik
Evet evet.
Tam bir şirin.
okula.
Antep şirinliği var bunda.
Borcalı, Kirpan, Hacıköy'de bize gelirdi.
Evet. Evet, Borcalı o Cicima'dan sonra Mülk öyle.
Bunlar da bize gelirdi.
Şimdi Kayra nasıl başardın? Senden sonra çocuklara tavsiyelerin ne? Bir söyle oğlum.
Yani sizin denemelerinizin faydası çok oldu. Büyükşehir Belediye'nin yaptıkları, okulun yaptıkları.
Biraz gür konuş ya.
Yani sonra yani kitap okumak.
Evet, kitap okumak.
Sağ olun.
Ailede huzur olunca,
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet. Evet.
mutluluk olunca çocuklar odaklan, odaklanıyor.
Anneden bitiyor başkanım ya.
Evet.
Anne tabii ki ilgilendiği için.
Evet.
Biz tabii ikinci planda kalıyoruz.
Olsun olsun.
Evet.
Gene ailede e, ben eşimden de biliyorum.
Evet. Evet. Evet.
Babalar dağ gibi arkamızda duruyor.
Evet. Allah razı olsun.
Çocuk... Tamam mı oğlum?
Kitap sevdası.
Yeni kitaplar geldi.
Lise, lise öğrencisi.
Evet. Bunların hepsi sana yeni kitaplar. Bunları artık kaç günde bitirirsin bilmiyorum. Ha?
Bunları bir hafta sürmez herhalde.
Bir haftalık mı?
Bir hafta sürmez.
<laughs> Sana kitap da yazdıracağız maşallah. Bu birincisi, ikincisi tam puan alan çocuklarımıza tam altın veriyor. Bu da oğlumuza hediyemiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ee, burs konusunda da Abdullah Bey yardımcı olsun.
Çok seviniriz.
Bir de alalım size Davut Vali'ye teslim edelim.
İnşallah.
Oradan iş kolaylaşır zaten.
Evet. Aynen öyle.
Hem yakışıklı hem akıllı, gel. Gel. Maşallah. Allah esirgesin. Ne haber oğlum? İyi misin? Kızım da. Nasılsınız? İyi misiniz? Tebrik ediyoruz. Hem annemize, babamıza, dedemize, kardeşlerine, okul müdürümüze, Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz. Senin sayını çoğaltmamız lazım şimdi. Allah'ın izniyle. Çocukta genetik bir miras var. Bu Allah vergisi. Allah'ımıza hamdolsun. Ee, hakikaten I Q'leri çok çocuklar doğuştan gelen büyük bir kapasite var. Ama bunu disiplinli bir şekilde ortaya çıkaran da bir aile var. Özellikle anneler işin başında ve birebir takip ediyorlar. Başarı dediğimiz şey de tesadüf olmuyor. Okul müdürümüz, öğretmenlerimiz, Milli Eğitimimiz de büyük bir gayret gösteriyor. Biz de büyükşehir olarak deneme sınavları yaptık.
Deneme sınavlarından çok yüksek bir memnuniyet oldu. Yani şimdi inşallah onu devam ettireceğiz. O çok sayıda kitap verdik yani. Ben okuyorum, Gaziantep okuyordu. Okul kütüphanelerinde çok sayıda.
Her başarının hiçbir tesadüf değil. Herkes başarılı olmak için çok büyük emek, çok büyük çaba ve onun emekten sonra tevekkül gerekiyor. Bir insanın inancı da en az çalışması kadar önemli. Şöyle anlatayım, ben okulda çok zorlandım. Bu başarı hiç kolay değildi. Deneme sınavlarında, çalışma kaynaklarda soruları çok çözemedim oldu. Üzerine gittim, sürekli çabaladım. Hiç okul birincisi yapma olmadım. beş yüz tam puanım olmadı ama vazgeçmedim.
Vazgeçmedim. Aziz Hoca da diyor. Hiç vazgeçmedim.
Evet, vazgeçmek.
Laboratuvarda başarısız oldum, bir daha yaptım, bir daha yaptım.
Evet.
Vazgeçtiğin zaman kaybediyorsun diyor.
Evet. Ondan sonunda en sonunda tevekkül ettim. Allah'ım ben elimden geleni yaptım. Artık sana bırakıyorum. Onun yardımıyla bu başarıya ulaştım.
Helal olsun sana.
Helal olsun ya.
Maşallah.
Helal olsun.
Şimdi biz e, tam puan alan çocuğumuza tam altın getirdik oğlum. Bu da küçük bir hediyemiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Aynı zamanda hocalarımıza da tam altın veriyoruz.
Teşekkür ederiz Sayın Bakanım. İyi ki varsınız.
Emeğinize çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Hekim olarak görüyoruz seni.
Hmm.
Teşekkürler.
Allah esirgesin.
Biz de teşekkür ederiz.